Geldim abi.
Evet Berk gel gel gel. Evet gel. Oh. Ömer bana ver.
Abi.
Ya çalışmanın anasını nasıl sikmeyi beceriyorsun Ömer ya?
Gel. Abi haydi.
Evet Ömer gel.
Geldim abi.
İyi pas ver. İyi olsun. Evet.
Geldim hocam. Geldim abi. Geldim hocam.
Her topu kontrol edin.
Geldim abi.
Evet Ömer gel. Gel oğlum gel, çevre kontrolü.
Pardon. Geldim hocam. Geldim abi. Abi.
Batu sen de bak. Aynısı.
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 Hayır, aynısı.
Abi açtım.
Geldim.
Geldim. Biraz şey geldi.
Ömer rastgele kapatma. Kontrol etmene gerek yok.
Geldim abi.
Gel. Evet gel.
Gel abi.
Berk gel. Evet bravo.
Abi geldim. Abi.
Evet bravo size bravo.
Gel abi.
Batu.
Son yap dinlen.
Gel abi.
Dinlen. Bravo. Ömer gel. İçeriden alıyorsun. Gel bakalım.
Abi sana gel.
Tamam devam.
Geldim hocam.
Ya sikeceğim.
Geldim abi. Geldim abi. Geldim hocam. Geldim abi.
Şimdi. Gel. Gel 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 gel.
Hakan.
Aradan geçsin. Hem biraz da engellemiş olur. Gel Türker bir daha.
Benim hocam kafayı yiyeceğim.
At at bu Attığın anda arkadaki çıkıyor. Gel. Evet gel. Biraz yavaş yapın. Hareketli ol. Yavaş at. Gözüm çık. Yavaş. Evet. Evet gel. Ömer erken toptan önce tutarsın. Türker son tur. Bravo. Gel.
Oh, açıldı.
Bırak. Bravo. Evet.
Bravo.
Yavaş, çok yavaş. Ömer, ne olur. Ne olur. Evet, güzel. Al.
Kontrol.
Evet.
Bravo.
Devam, bırak kalk. Gel, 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 gel Batu. Devam, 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 devam.
Hadi Oto.
Bravo Beko.
Biraz oldu pardon.
Bravo. Bravo.
Pis adam.
Biliyordum bunu atacağım ama.
Bana ne yaptın? Yok. Bravo.
Pardon bende. Ben hızlı attım Ömer'im.
Ya Beko.
Bravo abi.
Gel gel.
Kontrol.
Bravo. Bravo beyler.
Evet. Gel bak gel gel gel.
Adam düşerken çıkmıyor.
Bravo, kulaklarından tuttu ben.
Bravo.
Evet devam. Gel dinle.
Tamam hocam.
Bravo.
Bir el çarpmamak.
Fatih çekin.
Bravo güzel.
Sikim son anda.
Ne yaptın?
Sadece geriye, sadece geriye. Beyler uyuyorsunuz.
Sadece geriye. Evet.
Pardon hızlı.
Bravo.
Bravo Türko. Bravo lan Batu. Aferin. Bravo.
Batu.
Bravo.
Türker çok önde bekliyorsun.
Bravo.
Batu! Bravo dinle. Evet. Takip al. Evet. Evet bravo. Batu! Bravo. Batu vur. Bravo sana be. Bravo. Evet. Evet.
Ver! Dönen var. Bravo.
Bravo Batu.
Vur Türker. İçeri aç istersen.
Abi şu gidiyor.
Ver!
Mehmet Sak.
Evet, gel bana hemen.
Geldi gol. Abi bundan sonra terse geçince.
Ömer! Aferin sana, dinle.
Ananı satayım. Sen oğlum benim ayağım kaydı yine.
Kalk!
Ananı sikeyim kanka. Hep sağla vurdu.
Aferin Ömer, kalk.
Batu! Batu!
Ayağı.
Kendimden utanıyorum ya.
Ben! Kalk!
Erken yok, erken yok.
Gel, gel, gel. Hazır.
Aferin. Ah, bravo.
Evet, gel Türker.
Bravo.
Ömer.
Bravo. Bravo.
Evet. Bravo.
Oha, çok uzak. Bravo!
Son Berk.
Benim var ya.
Bravo. Batu. Bravo.
Bravo kahpe.
Hazır mı? Bravo sana be. Ömer. Aferin.
İyisin.
Evet, haydi.
3, 4, 5.
Bravo.
Çok kötü. Evet, rezil.
7, 8, 9, 10.
Hadi kardeşim bismillah.
Bravo, şov yaptı ama.
3, 4, 5, 6, 7, 13, 14. Bravo.
Olmasın be. Bravo. Bravo be
14, 15.
Bravo.
12, 13, 14.
Bravo.
5'e çıkıyoruz.
Bravo. Hazır mısın?
Evet. Hazırlan. Çıktı.
Aferin Ömer. Aferin Ömer. Aferin.
6, 7, 8, 9,
Aferin.
10.
Ya yine erken yönlenme.
Hazır. Çık.
Aferin.
7, 7, 8, 9, 10.
Şu an değil.
Çıktı. 3. Tempo düşük.
Bravo.
Hemen. Ama
12.
senden gol yiyince hoşuma gidiyor hocam ya.
Aferin. Bravo. Aferin. Son. Evet. Bravo. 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 Evet. Kalk. Aferin. Gol be.